Takım çalışması konusuna geri dönecek olursak, çocuk yetiştirme konusunda ebeveynler çok karşıt görüşlerde olabiliyorlar. Bununla ilgili ne eklemek istersiniz?
Evet, özellikle anne baba bebekten önceki ilişkide zaten karar aşamalarında çatışmalar yaşıyorlarsa, karşıt görüşlerini birbirlerine ifade ederken birbirlerini suçlayıcı, özellikle itham edici bir biçimde konuşuyorlarsa bu çatışma bir müddet sonra çekişmelere dönüşmeye başlıyor. Bu çekişmeler de kavgaları oluşturuyor. Kavgaların en başlıca ana kaynaklarından biri farklı görüşlerdir. Şimdi farklı görüş ne demektir? İnsan kendisiyle bile farklı görüşlerde olduğunu görebilir. Örneğin lisedeyken görüşümüz kıyafet konusunda, yeme içme konusunda, arkadaşlarla iletişim konusunda farklıydı. Olgunlaşınca daha başka oldu. İleride de daha da başka olacak. Yani hepimizin farklı kararlar alma hakkı vardır. Bu gelişimi eşle birlikte yürütebilmek ailenin bütüncül yapısı için çok önemlidir ama çocuk için daha da önemlidir. Çünkü çocuklar anne baba bu tarz konularda kendi önlerinde çatışıyorlarsa ve kavga çıkarıyorlarsa bu görüşlerden. İşte örneğin sebze ye diyorum ben sana. Baba diyor ki canım ne önemi var çocuğun her an sebze yemeye zorlama. Bırak ne yiyorsa onu yesin. Acıkınca hamburger de yese olur, o da olur. Anne de çocukta bir yeme disiplini uygulamak istiyordur. Baba da bu disipline karşıdır veyahut da bu kadar katı olunmasına karşı olabilir. Buradaki temel mesele çocuğun bu kavgadan kendisini suçlu hissedeceğidir. Halbuki büyüklerin dünyasından çocuğun kendini sorumlu hissetmesi çocuğun son derece yaralayıcı bir durumdur. Çocuğu bu travmadan korumak mümkündür. Şöyle ki anne baba daha önceden bu tarz disiplin konularında bir arada konuşurlar ve diyebilir ki anne, çocuğumuzun sebze yemesi onun bedensel ve sağlıklı gelişmesi için çok önemli, vitaminler, mineraller alacak. Elbette ara sıra da başka türlü de yiyebilir ama sen de lütfen bana destek ol bu konuda. Veyahut da baba diyebilir ki işte ödevlerini şu saatlerde yapacak. Veyahut da işte iPad ile şu kadar oynayabilir. Bir sürü mesele var anne ile babanın ortak karar vermesi ve çocuğa sınır çizmesi. Çünkü sınır çizilmeyen çocuklar biliyoruz ki ruhsal olarak sağlıklı gelişemiyorlar. Çocuk küçücük kendi dünyasında ama yaşıyla doğru orantılı olarak büyütülen sınırlar kalmalı ve bu kendi küçük dünyası içerisinde yapabilirliğiyle özgüveninin geliştiğini biliyoruz. Bu özgüven gelişimini çocuğumuzdan esirgememek için öncesinde çatışmalarımız hakkında kendimiz karşılıklı konuşabiliriz eşimizle.
Eşler arasında bir uzlaşı sağlanabilir. Örneğin bir konu var ve bu konuyla ilgili bütün olası görüşleri ortaya, ben hatta yazmayı da öneriyorum. Küçük küçük kağıtlara yazılabilir ve bunlar torbadan çekilebilir. Yani böyle oyunlarla çözmek en doğrusudur. Hayat bir oyuna dönüşmelidir. Eğlenmek, her konuda eğlenmek en birinci şarttır. Eğlenemiyorsak yaşamanın ne anlamı var? Ben böyle düşünüyorum. Çünkü günün sonunda o çocuk sağlıklı büyüyebilmek için huzurlu bir dünyaya ihtiyaç duyuyordur. Huzursuz yediği sebzenin ona bir faydası olmayacağı gibi huzursuz çalıştığı derslerden de ona hiçbir fayda gelmeyecektir.